Bir kez daha arkamda 100 kişi toplanmış durumda. Ve yaşları 1 yaşından 100 yaşına kadar değişiyor. Bu meydan okumanın ödülü ise tamı tamına 250 bin dolar. Herkes küplerine geçsin ve geçmiş videolarımdan farklı olarak bu 100 kişi 250 bin doları kimin hak ettiğine kendi kendine karar verecek. Geçin ve meydan okumaya başlıyoruz. Eğer bu küpleri terk eder ya da kırmızı çizgiye dokunursanız anında eğleneceksiniz. Yarışmada ne kadar ilerlersin?
Sonunu görmeye niyetliyim.
Bakalım 1 yaşındaki bebek ne yapıyor? Hey, sence kazanabilir misin? Tamam, tabletine bak sen.
Görüyor musun? Bu sıra meydan okumada final oynayacak sıra.
Yaş 48. Yarışmaya bekleriz.
Başından beri orta yaşlılar zaten diğerlerinden daha odaklı ve daha kararlı duruyordu ama bu herkes için geçerli değildi. Eğer dışarı çıkarsan Oo, tamam, 2 yaşındaki bebek elendi. Tahmin edeceğiniz gibi ilk en genç olanlar elendi. İyi vakit geçirdin mi? Ha, konuşmaya başladığında sorarız. Ve bazı yaşlılarımız.
Evet efendim, gidebiliriz. Tamam.
Bu çekimlerin daha ilk saatini tamamlamadan 6 kişi elenmişti bile. Ve daha fazlası da elenmek üzere. Bu videoysa arkadaş edinip başkalarına kendilerini sevdirmeleriyle ilgili. Ödülü kazanacak ismi onlar belirleyecek. Başta tahmin etmemiştim ama bu video açık ara şimdiye kadar çektiğimiz en gergin.
Helal olsun sana.
Ciddi misin sen? Sen çok nazik birisin. Beni eleme lütfen.
Herkesin dikkatine. Geçtiğimiz saat boyunca umarım hepiniz yeni arkadaşlar edinebilmişsinizdir. Onlara ihtiyacınız olacak. Tahtaya 10 dakika yansıtalım. Bu 10 dakika içinde 10 yarışmacının gitmesini istiyorum.
Bunu yapamam.
Ve elbette bu 10 kişiyi küplerini terk etmeye ikna etmek grup olarak hepinizin sorumluluğunda. Ve bunu başaramazsanız rastgele 25 kişiyi eleyeceğiz. Kolay gelsin.
Olamaz. O 25'in içinde olmayı hiç istemiyorum.
Birinin gitmesi lazım. Ben gitmiyorum.
Eğer emekli olacak yaşı geçtiyseniz gitmeniz lazım. Ayrıca tabii 12 yaşından büyük değilseniz de gitmeniz lazım.
Bir dakika geçti bile ve herkes yerinde.
Eğer 7 kişi benimle birlikte çıkarsa ben de çıkarım.
Lütfen.
Hadi.
Lütfen.
Bu kadar erken pes edemem ben.
Lütfen millet. Lütfen. Çocuklar siz çıksanıza.
Hey, kendini feda edecek misin?
Edemem. Uzun süre burada kalmak istiyorum.
Hadi hepimizin iyiliği için.
53 hadi hadi.
Sen çıkacak mısın? Sana Robux alırım. Söz veriyorum. Biri çıktı bak. Biri çıktı işte.
Her ne kadar 89 kendini feda etmiş olsa da hala 8 kişiye daha ihtiyacımız var. Kimse yok mu millet?
Kabalık etmek istemem ama bence yaşlılar gitmeli. Emekli olmuşlar sonuçta. Ben daha üniversiteye gidiyorum. Çok zor.
5, 4, 3, 2, 1. Ne yazık ki beraber bir anlaşmaya varamadınız. Bu da elbette rastgele 25 yarışmacının eleneceği anlamına geliyor. Bunu rastgele yapabilmek için de yarışmadan eleyeceğimiz yarışmacıları bu makineyi kullanarak seçiyoruz. Tek tek yani. Chandler, bir pimpon topu kap. İlk elenen yarışmacımız...
18 numara.
Ya olamaz. Bu berbat bir şey.
Lütfen, ben bir yıldızım.
Bu inanılmaz.
Elenen ikinci yarışmacı da 85. Unutmayın, bu sizin seçiminizdi. 82. 80 numara.
Üzgünüm patron. Pekala.
99. Merak etmeyin, alt tarafı 19 top daha var. 12, 24, 22, 19, 29.
Bu çok acımasızca. Üzgünüm evlat.
Ve son elenen yarışmacı 13 numara.
Oo.
Chandler, elediğin şu insanlara baksana.
Özür dilerim.
Demin 25 kişi elendi.